Hepi, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey, da, şey oynuyoruz. Adventure Up oynuyoruz. Tekrar.
Evet.
Bu sefer daha çok geliştik. Bakın özellikleri göstereceğim. Ben böyle bir tane özellik aldım. Bir de yakınımdakine elektrik çarptırma aldım. Böyle kal, kalkan ve yok ateş topu var.
Bir de ben de cam, cam basabiliyorum.
Ve hızlı gitme aldım. Neyse Emir hadi gel.
Ben de
Bugün ninja bölümünü oluşturacağız. Emir ben mi oluşturayım?
sen oluştur.
Tamam. Gir.
Katıldım. Başlat.
Tamam.
Bugün ninja bölümünü oynayacağız. Nasıl olacak çok bil- çok heyecanlıyım. Ninja bölümünü geçtim. Ninja kostümüm var. Yani ninja setim var. Ve ben birkaç tur yapmıştım bunda arkadaşlar. İsmail'le birlikte oynamıştık.
Hatta bazen hatta bazen ee, şey Emir'e oyun atmıştı.
İsmail direkt başına.
Ninja boss'unu kendi başıma kesmem gerekti. Bir dakika kala kestim. Çok zordu.
Direkt ben önden, direkt ben öne geçiyorum. İsmail arkada kalanları öldürüyor. Değil mi İsmail?
Evet, ben sen yemeği yiyorsun, ben kırıntılarını yiyorum.
Evet. İsmail az can, ben az can bıraktırıyorum ve İsmail öldürüyor.
Değil mi? Evet. Ve bana level geliyor.
İkimize de.
Evet. Watch.
Hadi bu senin. Hadi hadi. Hadi hadi.
Emir bir bırakmadın ki.
<laughs> Hıyya. Hıyya. Ya Allah bismillah. Geber. Geber.
Neyse.
Şimdi size ikinci bölümde ikisinin de
Emir sen onları temizle, ben önden gidiyorum.
şimdi bunun bunun arkadaşlar sandıklarını göstereceğiz. Ama böyle böyle parkur oynamayı seviyorsanız hem parkur gizli sandığı da var, hem de hem de maden ma, böyle giriyorsunuz, böyle envanterinize giriyorsunuz.
Evet. Emir bir dakika alacağım.
Olur.
Emir. Emir yalnız
Oğlanı odaya gireyim mi?
Olur.
yalnız şaka maka on bir seviye olduk.
Olur.
Ee, şey arkadaşlar yalnız İşte on bir seviye oldum şaka maka. Emir'in sözünün bitirmesini bekledim. Neyse. Emir yalnız iyi gidiyoruz he.
Şimdi İsmail İsmail'le birlikte şey.
Video kaç dakika? üç, tamam.
Sen dur bir. Sen şey yap. Ben yolu açayım. İsmail tamam mı? Sen burada dur. Ben yolu açayım. Si- arkadaşlara şey göster. Nasıl ma- maden kastığımızı, maden lev, level, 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 levelimizi kaç olduğunu nasıl gösterebiliriz?
Söndürür. Evet.
Şimdi İsmail gösterecek size.
Emir yalnız Emir yalnız hangi, hangisini alayım?
Hı hı.
Hani şey geldi ya.
Ne?
Hani işte.
En iyisini al.
En iyisi ne ki?
En iyisi.
En iyisi ne?
En iyisi hangisiyse onu al. İsmail gel.
Hızlılık var. Hassasiyet var. Savunma ustası var. Bilmiyorum ya. Şimdi almak istemiyorum. Hatta dur ya. Şunu alabilirim. İddia diye bir kendime bir şey var.
Şu an İsmail, İsmail bak şimdi. Arkadaşlara göster.
Tamam.
Oradaki yerler, oradan geçiyorsunuz.
Arkadaşlar bakın.
Burada on üç seviye olduğun yerde on üç seviyelik yer var.
Burada burada meslekler yazıyor.
Burada da
Burada meslekler yazıyor. Burada madencilik mesela, oluşturma, tahta kesme burada yazıyor. Neyse ben şuradaki sandığı alayım, bin iki yüz altın. Oh oh süper.
Biraz.
Ya ben de niye Roblox Studio açıldı ki? Neyse kapattım. Emir neredesin?
Ben öbür sandığı açıyorum.
Tamam. Ben şuradakileri öldürüyorum.
Sen, sen arkadaşlara göster de.
He. Arkadaşlar öbür sandığın yerine, yeri orada. İsterseniz parkur yapıp alabilirsiniz. Ben şu an almak istemiyorum. O kadar video boşuna gidecek, yani boşuna gidecek dedim. Ee, dakikası gidecek yalnız Emir video beş dakika olmuş. Hemen keselim boss'u da.
Hızlı mı alacağız?
Ehe, daha hızlı olacağız. beş dakika falan.
Tamam. O zaman zıpla çekirge moduna geçiyorum. Zıpla zıpla çekirge. Zıpla zıpla çekirge.
Güzel çekirdek. Çekirdek dedim az önce ben.
Hayır. Zıpla zıpla çekirge moduna geç.
Emir. Zıpla zıpla çekirdek. Elektrik çarptırıyorum.
Tamam.
Emir. Aha boss'a geliyoruz.
İsmail.
Neden terliklerini çıkartıp geldin?
Emir düşüyordum az kalsın.
Burası temiz ya anneciğim.
Emir şey diyeceğim.
Ayaklarımı kirletmeyeyim diye burası
E, boss'a geliyoruz şaka maka. Emir sen endekilerini temizle, ben e, dört dakikada boss'u kesmemiz lazım.
Boss'a geliyoruz.
dört dakika. Arkada.
Dört dakika mı?
Aha.
Dakika değil dakika.
Ee, şey arkadaşlar.
Tamam. İsmail önümüzde İsmail
O kadar ağrıyor ki, o kadar güzel
Arkadaş.
önümüzde
Karnım ağrısı çok yemişim. Afiyet olsun.
önümüzdeki yeri geçtiğimizde o zaman şey boss geliyor.
İçersen acıktığı zaman söyle anneciğim.
Boss'u da size göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam. Sen sen yan taraftan, ben de yan taraftan. Boss çok güçlü.
Tamam.
Yani çarpı tuvalette iftar yapmış e, boss gibi değil.
Hı hı, ondan daha iyi.
Aha.
Biz buna şimdi isim bulacağız. Ne koyalım?
Ne?
Ben de bence şey olsun ya.
Ninçaçı.
Hayır, karateci çocuk.
Emir yan olur.
Karateci çocuk.
Emir, Emir, Emir ben can iksiri içiyorum.
Yallah. Boss'a geldik.
Emir ben can iksiri içiyorum. Canım çok az.
Ben de kendime can basıyorum. Ben de can hepsi değil. İsmail.
Efendim.
Bu arada şey şeye geldik, onu söyleyeyim.
Emir.
Boss'a geldik.
üç dakikada boss'u kesmemiz lazım.
Ben de can.
Bu ne?
üç dakikada keseriz be ya.
<laughs>
Ne sıkıntı ediyor.
Evet.
İsmail sen vur. Ben de bak ben vurayım. Sen de özel güçlerini kullan.
Tamam. Ben elektrik çarptırdım.
İsmail tu şeylerin arkasına geç. İsmail.
Esela. Emir yarı canım gitti.
O kırmızı yerlere basma.
Emir. Emir ben yanlışlıkla yanlış.
Hadi. Allah.
Emir.
İsmail.
Emir. Emir saklan. Tamam. Emir ben de dövüyorum. Hadi.
Bas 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 bas.
Allah Allah der Osman.
Öldür.
Allah Allah der.
Öldürdüm.
Orak. Orak. Orak çıktı. Orak.
Ne?
Orak çıktı.
Niye?
Orak. Orak çıktı.
İyi, güzel güzel.
Emir sana vereyim mi? Benim seviyem yetmiyor. yirmi iki vuruyor.
Tamam. Ver. Bana ver.
Nasıl veriyorum?
Hızlı. İsmail bana da hızlı şey çıkmış. Hızlı.
Emir takas yapıyorum. Takas yapıyorum.
İsmail bak şimdi. Bana bu çıkmış. İsmail bana bu çıkmış. Bu çıkmış.
Bakayım.
Bak.
He, Emir sana takas isteğinde bulundum.
Tamam var.
Evet.
Bu şey mi? Verdin mi?
Bak. Dur vereceğim. Dur. Nasıl kabul ettim ben?
Kabul et.
Heh, tamam.
Kabul et.
Tamam.
O bende var ki.
He.
İsmail dur ben sana bir şeyler yollayayım. Al.
Tamam. Ya buna gerek yok.
Al.
Aa ya.
Al.
Tamam yeter.
Al. Dolu dolu var bende.
Yeter yeter.
Hadi. Teşekkür ederim.
Yeah.
Teşekkür ederim.
Neyse.
İsmail sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Hani ama aslında ben sana şey bir on level ol tamam mı? Ben sana bakır zırhımı vereyim.
Olur. Zaten on zaten on levelim.
Ne dersin?
Arkadaşlar yalnız burada bitirmem.